Bugün Minecraft oynuyoruz fakat Minecraft'ın lanetli sürümlerinden biri olan ChaosCraft'ı inceliyoruz arkadaşlar. Bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Oyunda arkadaşlar bir sürü kanlı arkadaşlar yaratıklar, masum gibi, gibi bildiğimiz domuz, koyun, inek gibi yaratıkların hepsi bize saldırmaya başlıyor. Bu sürümde, bu manyak Minecraft sürümünde, bu manyak Minecraft'ta öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben RyKanlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın lanetli sürümü olan ChaosCraft arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz arkadaşlar. ChaosCraft arkadaşlar hayvanların bize saldırdığı, masum hayvanların bize saldırdığı bir sürüm. Bugün arkadaşlar onu inceleyeceğiz. O zaman hızlıca arkadaşlar şu videomuza bir geçelim. Hepiniz şimdiden bu videoya hoş geldiniz.
Ne oluyor dayı?
Bu ne lan? A- aga bu ne? Oğlum oyunun başında zaten. Evet arkadaşlar dünyayı bu arada birileri kaydetmiş galiba. Oyun böyle. Yani yap yapan kişiler, kodlayan kişiler böyle kaydetmiş. Burada çatı var. Arkadaşlar haç işaretleri bakın direkt karşımıza çıktı. Burada değişik göl var. Aha bakın orada hayvanlar. O bakın inek kanlı gördüm arkadaşlar biraz önce. Görmeyebilirim. Aa bakın arkadaşlar bak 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 bak. Bak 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 tipe bak. Ve bizde o arkadaşlar eski sürümler olduğu için bunlar da böyle değişik gözüküyor. Ve açlık barımız yok. Yemek yiyince arkadaşlar sadece canımız doluyor, o kadar. Ama bu arkadaşlar şimdiki Minecraft sürümlerinde de olsa güzel olurdu. Ya iki saat can olmasını bekliyorsun da. Oho çok uzun. Öyle de valla oyun arkadaşlar bu şekilde. Burada bir sürü böyle meşaleler var daha. Kızıltaş meşaleleri. O gölün içindekiler ne lan? Oyun arkadaşlar çok değişik gerçekten. Şuradan aşağı inelim. Sandığımızda bir şey var mı? Allah arkadaşlar sandıkta hiçbir şey yok. Tabela. Barut, tüy. Bu arada isimler de gözükmüyor bu arada. Taş kılıç bir tane daha var. Tahta kazma var. Tabelalar var. Tabelaları alıp buraya yazacağım. Bir dakika. Lan oğlum. Aa şey tuşu çalışmıyor. Evet. Umarım görür arkadaşlar bu mesajımızı. ChaosCraft sen bize ne yaşatıyorsun lan? <laughs> Ama doğru. Oğlum hala bu arada çok garip. Bunu kırınca lan bunun gölgesi nasıl bu kadar büyük lan? Bakın. Gölgesi bir bloğu kaplıyordu biraz önce. Vallahi dışarı çıkıyoruz. O. Bismillah. Oha tavuğa bak. Tavuk abi. Oğlum gagan nerede senin?
<laughs> Dayı senin gagan nerede? Bak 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 üstüme gelişe bak. Abi tamam özür dileriz. Abi abi abi. Burada, buraya düş. Evet becerdin oraya düşmeyi. Aferin sana. Enayi. Oğlum. Oha. Oha oha oha. Oğlum dünyaya siz ne yapıyorsunuz lan? Al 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 her şeyi al. Oğlum bura bitmez. Baksanıza bir dakika suyun altına girelim. Bir sürü var. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, anne. Lan oha, havaya haç işareti kim koyabilir? Oğlum. Bu arada müessesi geldi arkadaşlar. Ee, Steve nerede olabilir? Steve nerede acaba? Arkadaşlar ben size anlatmıştım. Aa orada. Orada. Steve. Steve gel buraya Steve. Steve gel buraya ya. Ee, merhaba. Abi vallahi sorma, ben buraya gezmeye geldim öyle tatile. Ya ben nereden? Evet adam bizi zor etti. Vallahi abi yol sorduk. Abinin hatası bana ne arkadaşlar ya. Bana ne abi, abi öldürdü beni. Bana ne, ben saymam ki. Abi kesti ya. Eşyalarım oha oğlum. Bu oyuna kim girmiş de bu kadar kasılmış lan? Sabah oldu bu arada. Güneş de arkadaşlar kanlı, ay da kanlı bu arada. Evet tipine tükürdüğüm ne bakıyorsun? Bak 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 bak. Bak. Aa yürü lan. Oğlum bayağı da bir kalp götürüyorlar ha bir de. Lan. Oha. Ee, koyun abla merhaba. Koyun oğlum tavşan mısınız lan siz? O oğlum tamam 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 tamam. Oğlum yürü git yürü git. Evet dünyadaki arkadaşlar tüm hayvanlar bize uçuyor evet. Koyun, inek, domuz bir de tavuk. Tavuk burada tavuk. Oğlum kürek nasıl kırıldı lan? Abi bunların güçleri de hızlı bitiyor bu arada. Çok hızlı bitiyor. Toprak kırınca ne kadar biter? Hızlı bitiyor. Evet direkt kırılıyor bu arada arkadaşlar. Boşluğa vursanız bir şey olmuyormuş. Al. Bak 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 buradan biri çıkmış. Evet çıkmanın yolunu buldular galiba. Yok. Allah ben eve kaçacağım. Bunlar beni yer. Lan oha. Oha tamam tamam tamam. En büyük sizsiniz. En büyük siz. Ben kaçıyorum. Oha aga bu ne? Oğlum yürüyün gidin lan. Evet arkadaşlar güneşe bakın. Güneş kanlı olmuş evet. Şu çatıya çıkalım daha iyi göreceksiniz. Çünkü burada beni hayvanlar yiyecek yoksa. Hayır yani hayvanlar bize saldırıyor ya. Kapat. Kapansın oğlum. Heh. Şöyle üste çıkalım. Evet. Güneş kanlı. Hayvanlar bize saldırıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Kanka siz... Oha orman yangını. Oha. Aga dayı orman yangını çıkmış. Ne yap? Tavukçum. Yani.
Neyse. Oha. Evet, haç işaretlerine bakın. Şu üstte altın bloğu var lan, niye öyle? Abi bir dakika, çıkmam lazım oraya. Neden mi? Kaplumbağa dedeniz çünkü. Hihihi. Şuradan çık. Hop hop tamam. Evet, burada nedense böyle bir şey var. Bu da arkadaşlar bir de var ya, bunu şey işte ChaosCraft'ın getiren arkadaşlar. Her şeyi kanlı yapan şey bir de buymuş. Oha. Dayı sen nasıl becerdin? Dayı ölmen gerekmiyor muydu? Bir kalbim var bu arada. Şu yemeği yiyeyim de. Merhaba. Bir dakika, ben bunu uzaktan arkadaşlar göstereceğim size. Merhaba. Oğlum. Gerçek bir oyuncu gibi bir de zıplıyor lan. Bir de harbiden bakıyor. Abi gerçek oyuncu gibi bu arada arkadaşlar. Bizim hareketlerin tıpkısını yapıyor. Ee, dayıcım bana bakabilir misin? Oo. Yaşıyoruz tamam. Sıkıntı yok. Ne oldu lan? Oğlum burada mağara mı var lan? Aga creeper mısın dayı sen? Evet. <clears throat> Yeni creeper çıktı. Sen artık orada yaşayacaksın. Neyse. Evet, suyu arkadaşlar hayvanlar bastı. Aga nasıl oluyor lan? Oğlum biri mö diyor, inek çıkıyor. İnek sesi çıkartıyor oğlum adam. Şu domuzu bir keseceğim. İçine et çıkar mı lan acaba? Kanka senin içinden et çıkıyor mu? Oha. Bunlar suda bu... Aa ya. Dayı siz suda hızlı yüzüyorsunuz galiba ya. Ben şu eve gireyim. Burada işaretler hala var. Vallahi şu sandıktan eşyalarımı alacağım. Ve ben bir şey kıramıyorum bu arada. Yok, kırabiliyormuşum. Şuradan alayım birazcık. Heh. Kılıç. Şöyle aldım. Oğlum açsana. Heh. Ha bu arada boşluk arkadaşlar. O abi boşlukların içinde bir şeyler kırabiliyormuşuz. Vallahi iyiymiş. Gelin lan buraya, hayırdır. Size beni kesmiştin değil mi lan domuz kafa? Sizden et çıkıyor mu? Çıkıyor. Normalde yeniyor. Valla tadı arkadaşlar kanlı kanlı ya, iğrenç. Geber lan sen de. Ee, şunların hepsini alalım. Oğlum özellikle koyun çok değişik değil mi arkadaşlar? Tüylerini yüzünce daha şey oluyor böyle. Korkutuculuğu birazcık gidiyor bence. Oğlum üstü kemiklerle falan kaplanmış. Arkadaşlar bu çok değişik bir sürüm bu arada. Siz arkadaşlar deneyebilirsiniz bu arada. Yani virüs falan yok içinde. O yüzden diyorum. Oğlum bura nere lan? Oha. Oğlum sen ne vuruyorsun? Aa. Tamam dayıcım. Oğlum. Oyun çok garip arkadaşlar. Lan oğlum yeter, vurma vurma. Nereden vuruyorsun lan? Aa. Oğlum bunlar hayvan hayvan değil, başka bir şey. Gidin lan. Yürüyün gidin eşşoğlu eşekler. Ben gideceğim.
Ora nere lan? Orada bir ev var. Aa, tahtadan. Tahtadan ev yapmışlar. Tahtadan. Oğlum lavın görüntüsüne bak. O kadar eski sürümlerdeyiz ki. Yani bu alfa sürümü galiba bu da. Ya da başka bir şey. Snapchat olabilir. Alfa olabilir. O ne lan? Tabela var. Dayı ben oraya ChaosCraft temize ne yaşatıyorsun yazmıştım. Sen de bana cevap verdin herhalde galiba. Ne yazıyorsun? I see you. Beni görüyorsun. Hmm. Tamam. Bir de gülücük atmış. Aga bu nasıl bir şey? Hani nereden görüyorsun lan? Gökten mi bakıyorsun oğlum? Güneş misin lan sen bakıyorsun öyle? Neredesin lan hani? Aga güneş bile bize bakıyor ya. Ne bakıyorsun? Ee, merhaba dayıoğlu. Hop. Fake. Fake. Geber lan. Patlama geber lan. Eşek herif. Yürü git. Geber. Yanına yaklaşıyorum bir şey yapmıyor bu arada bu mal. Ee, ha öldü. Oğlum. Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Aga Creeper'ın dokularını mı değiştirdiniz dokularını? Yani değiştirseler bile bu bize saldırmıyor. I see you. Merhaba. Ben de seni görüyorum. Ama tabelanı. Şimdi e, şuradan geçmemiz lazım. Dayı evin içine ağaç sokmuşsunuz. Bu evde ne var? Hiçbir şey. Oğlum yaprak kırınca direkt yaprak alıyorum lan. Galiba yok. Bu sürümler inanılmaz değişik arkadaşlar. Ya normalde arkadaşlar daha korkunçlarını çekerim de. Ya gerçekten arkadaşlar isterseniz bunu çekeceğim bu arada. Bu videoya bakın. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, samimi söylüyorum. Bu videoya beş like gelirse arkadaşlar gerçekten korkunç. Ya hani böyle de, neydi lan o gizemlerin ismi? Bir köylü vardı arkadaşlar, morumsuydu böyle. V ile başlıyordu ismi, neydi o? Wither mıydı? Ya onun gibi, he Wither'dı galiba, evet evet. Onu arkadaşlar çekerim istediğiniz gibi. Onun, onun gibi arkadaşlar videoları çekerim. Onun gibi şeyleri çekerim. Yani o kadar gizemli alışık değilim fakat bu videoya arkadaşlar on like gelirse, beş like bile değil, on like. Hadi arkadaşlar on like gelirse çekeceğim arkadaşlar, hadi. Wither, Giant Alex midir? Öyle bir şey vardı, Giant Alex. Onu falan çekeceğim arkadaşlar gerçekten isterseniz. E siz ne yapıyorsunuz kanka burada? Ve bu arada seksen abone olduk arkadaşlar. Gerçekten çok kısa süreler içinde abonelerimiz gittikçe artmaya başladı. Bakın arkadaşlar daha geçen yetmiş üç abone falandık. Arkadaşlar daha bir hafta önce. Şimdi arkadaşlar seksen abone olduk. Acayip hızlı artışa geçtik. Yakında arkadaşlar yüz abone olacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bunlar yarım kalbim var bu arada, gebereceğim.
Lan ya. Oğlum bu oyun da çok değişik ya. Bakın bir kere vurabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar hızlıca. Bu da meşaleleri alalım. Suların arkadaşlar içleri full arkadaşlar bu arada şeyle kaplı. Şu suyun, şu gölün içi. Sürekli bir sürü arkadaşlar öyle şey var. Kızıltaş meşalesi var. Vallahi ben onu anlamadım işte. Neden de öyle? Nasıl lan? Yok. Garip. Orada bal kabakları var bu arada. E, bir daha gidelim. Biraz arkadaşlar artık bu evden uzaklaşacağım. Sıktı bu ev ya. E, bunu buraya koyacağım. Bak geliyor hala. Oğlum çok değişik değil mi? Bal kabaklarından buraya geldik. O yerin içinden mi çıktı? Bana mı öyle geldi? Dayı siz... Oğlum tövbe estağfurullah ya. Oğlum çok garip o arkadaşlar. Bu sürüm çok garip. Ee, başka hiçbir şey yok arkadaşlar galiba artık. Bu arada arkadaşlar bu oyunda gizli bir yeşil Steve var arkadaşlar. Kolsuz böyle. Arkadaşlar fakat o biraz nadir çıkıyor. Onu arkadaşlar oha. Oha. Vallahi oha diyorum artık. Yok artık. Oğlum. Havadan inek düştü. Ben ne diyeyim? Dayıcım siz nasıl düştün? Ve bir de bu ha- yukarı havaya falan bakıyor lan. Aga gerçekten insanmış gibi lan bunlar da. Kodlayıcılar nasıl yapmışsa arkadaşlar artık bu kaynak kodlarından. Nasıl halletmişler bunu ya? Oo. Ee, şimdi e, hala inekler falan orada bayağı var da. Şu Steve daha gelmedi ya öldürdükten sonra. Herhalde arkadaşlar artık bir daha gelmez. Onu öldürdük. Sadece arkadaşlar böyle. Acaba yüzümüz nasıl gözüküyor? Bir bakıyoruz yüzsüz çıkıyoruz değil mi? Şöyle hızlıca bir gidelim. Kaçıyorum ben. Ee, burada koyun inekler hala... Evet. Bu arada arkadaşlar gece oluyor tekrardan. Oha. Ee, gün batımı oluyor arkadaşlar bu arada. Onun güneş çok değişik değil mi? Ve gece oluşuna bakın arkadaşlar. Bakın bir yeri izleyin. Doğdun. Merhaba. M. Ee, dur, yanında patlarsa arkadaşlar bakalım patlayacak mı?
Kafan hiç iyi değil kanka. Ne bakıyorsun oğlum öyle lan? Gel lan. Ya oğlum bir yürü git ya. Başlayacağım. Kanka şuna yardım eder misin bana? Arkasını döndü bir de. Oha. Aa, patladı. Yarım kalp bıraktın. Ayı olayı ya. Neyse. Şöyle geçelim. Ee, böyle bir yapalım. Üste çıkacağım. Şöyle. Heh. Ya da dur, en üste çıkmaya çalışacağım böyle. Bayağı üste çıkacağım çalışacağım. Hop. Vay. Evet, kanlar çıktı arkadaşlar. Vay. Evet. Videomuzun da arkadaşlar sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ChaosCraft sürümünü inceledik. Arkadaşlar devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu sürüm arkadaşlar acayip değişik. Yeşil Steve'i göremedik ama arkadaşlar onunla görürüz umarım. Daha sonraki videolarda isterseniz. on like gelirse arkadaşlar dediğim gibi atacağım arkadaşlar. Wither gibi değişik gizemler atacağım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.